TNT, 50 TNT, 1000 TNT falan öyle gideceğiz yani. Şimdi ilk önce 10 TNT'den başlayalım. Ya hayır, ilk önce 1 TNT'den başlayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Kuzey bana bir çakmak atsana.
Tamam, bir dakika.
Eyvallah. Şimdi patlatıyoruz. Bu arada 2000 TNT'de umarım oyun donmaz. O yüzden biraz korkuyorum.
Aynen arkadaşlar, ben de çok korkuyorum.
İlk TNT'yi zaten hepiniz biliyorsunuz.
Aynen.
Bunu deneme amaçlı sadece. İlk TNT'nin büyüklüğü bu kadar. Şimdi 10 TNT koy Kuzey.
10 TNT.
Koy hemen. Yukarıya doğru da koyabilirsin. Fark etmez. Ben de yere koyayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane mod indirecektik.
Koydum abi.
TNT modu. Ama o inmeyince mecburen bunu şey yapmak zorunda kaldık.
Koydum kanka.
Ben bir TNT alayım.
Koydum kanka.
Tamam. Burada kaç? Tamam, 10 TNT. Hadi 2 TNT de benden olsun.
12 TNT.
12 TNT. Ya da bir dakika. Şöyle bir tamamlayalım onu. Tamam. Ben patlatıyorum.
Başla.
Patlattım.
Patlat.
15 TNT'nin büyüklüğü de bu kadar mı? İyi denebilir. Bu arada arkadaşlar şurada 2000 tane TNT var. Büyük ihtimal işaret edeceğim oraya 2000'le.
Aynen arkadaşlar.
Şimdi kaç olsun? 30 TNT.
Aynen 30 TNT.
Ondan sonra da 50 tane yapacağız.
Ben 15 tane koyayım.
Burada 5 tane var. Oldu. İşte bir tane daha aynı şekilde koy. Tamam, bitti. Burada da 30 tane var.
30 tane var arkadaşlar burada toplam. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdi evet arkadaşlar, zaten 2 saniye sürer. Sırf bir video çekeyim diye tabletimi riske atıyorum. Umarım donmaz yani.
Aynen arkadaşlar.
2000 TNT'de.
İnşallah da olmaz.
Şimdi patlatıyorum.
Bakın şurada duruyor arkadaşlar ya.
Bir de yanında dur ki donsun biraz. Risk atalım. Yavaştan kasmaya başladı ve bu kadar.
Aynen.
Şimdi biraz daha böyle şuralara, yok buraya koyalım ki biraz daha aşağı patlasın.
Kanka. Biraz uzağa yapalım ya.
Yanda 2000 TNT var ya, oraya sonra şey yapacağız.
Tamam kanka.
Şimdi kaç tane? 50 tane.
50 tane. Oo.
Şimdi 60 ile 70 arası bir şey var ya. Patlatıyorum Kuzey.
Ay, heyecanlandım.
1, 2, 3 TNT'lerin yanına gel. Neredesin? Tamam, Kuzey de burada selam veriyor size.
<laughs> Ay, ay.
Patlatıyorum. Allah bismillah.
Bak arkadaşlar. Oo,
Donmaya Ve bunun da bu kadar. Şimdi kaç tane? 100 tane mi?
Aga 100, aga hayır 100 tane değil, direkt 2000'e geçecek bundan sonra.
Hayır kanka, 100 tane. 2000'e çok çabuk geçmiş oluruz. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum.
Tamam.
100 TNT yapınca geliyorum. Arkadaşlar burada tam 499 tane TNT var.
Evet arkadaşlar.
O bir TNT'yi de şimdi karşılayacağız. Ve arkadaşlar Kuzey şu an tam 500 TNT'yi tamamladı. Şimdi Kuzey'i patlatıyorum.
Hayır abi bayağı uzaklaşıyor arkadaşlar.
Bismillah.
Aga kaç, aga kaç, aga kaç, aga kaç, aga kaç, aga kaç.
Arkadaşlar ben de biraz uzaklaşıyorum çünkü donar. Tablet hareket ettiremiyorum arkadaşlar, hareket ettiremiyorum.
Oo! Arkadaşlar bu ne böyle?
Çok pis oluyor.
Arkadaşlar çok oluyor.
Oğlum 500 TNT böyle 2000 TNT yapamam. Oğlum daha bitmiyor, hala patlıyor.
Abi yanıma geldim abi.
Şu an oyun donuyor ve bu kadar patladı.
Abi.
Ve arkadaşlar son
Oo, bu ne? Abi hareket edemiyorum.
olarak şurada bir tane 2000 TNT'miz var.
Aga hareket edemiyorum ben.
O hala donuyor.
Oha hala donuyor. Arkadaşlar 2000 TNT'ye gidene kadar.
Oyun donuyor şu an arkadaşlar. Kusura bakmayın ama.
Arkadaşlar ben burada duracağım abi valla. Ben burada duracağım.
Ya Kuzey gel, uzaklaşacağız zaten bayağı.
Tamam abi geliyor. Ay.
Oğlum hala havada ben TNT görüyorum. Kasıyor galiba.
Vallahi mi?
Vallahi.
TNT geliyor.
Arkadaşlar burada 2000 tane var. 2000 tane diyoruz ama aslında 2050 tane var ama biz 2000 diyoruz.
İsterseniz sayalım arkadaşlar. İsterseniz sayalım yani.
Hatta şöyle bir tane şey alayım.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar 2050 tane TNT patlatıyoruz.
Arkadaşlar ben havaya doğru kaçıyorum.
Arkadaşlar Kuzey kaçıyor. Nerede? Kuzey kaçtı.
<laughs>
Şimdi patlatıyorum arkadaşlar.
Aga ben kaçıyorum.
Patlattım lan.
Aga yemin et.
Yemin ederim patlattım.
Aga ben bayağı uzaklaşıp bana işe yaramıyor.
Oha oyun dondu. Kuzey oyun dondu.
Aga bana bir şey olmuyor bu arada. Aa oluyor. Aa dur ben de yapayım.
Oğlum hareket edemiyorum.
Oo!
<laughs> Sus lan.
Oo! Oo! Oo!
Oha.
Oo! Arkadaşlar benim ekranıma bakın. Oo! Oha arkadaşlar bu ne? Oo abi biraz havaya uçtu abi. Havaya doğru. Oha. Abi abi ekranıma bak.
Arkadaşlar hala donuyor bu arada.
Arkadaşlar bu ne?
Hala da devam ediyor. Şurada Enderman var. Ona da Allah rahmet eylesin diyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar şurada biraz TNT kaldı gibi gözüküyor ama kasmış mıdır?
Arkadaşlar.
Şimdi acaba bu TNT'ler harbiden, bir dakika. Oha, hala devam ediyor.
Oha abi ben.
Ve
Oha.
Bismillah.
Oğlum denize mi?
Deniz bölündü. Sonra denizin içindeki canlılara da Allah rahmet eylesin diyoruz. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Arkadaşlar benim hala donuyor ya.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tabletimi riske attım. Ve arkadaşlar TNT'leri yerleştirirken bende 2050 tane yazıyordu. Yani içi de doluydu bu arada, yani içi dolu değil falan demeyin. Ve bir de arkadan şu denize doğru da devam ediyordu. Bayağı uzundu. Büyük ihtimal tablet kastığı için oraları göstermedim.
O aga hala devam ediyor. Aga bende var.
Bakayım.
Aga hala devam ediyor. Tam bitti. Oha denizin üstünde topraklar var.
Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Değerli zamanınızı bize ayırdığınız için. Ve şimdi videoyu nasıl sonlandıralım?
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Bay bay.